Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Biliyorsunuz ki dün Powell bir konuşma yaptı ve bu konuşmada enflasyonu %2'yi hedeflediklerini, yani %2'ye kadar daha birçok kısıtlayıcı önlem alacaklarını ve kendi vatandaşları dahil dolarda bu kısıtlayıcı önlemde bir süre daha acı çekmek zorundayız diye bir açıklama yaptı. Bu açıklama ile birlikte aslında hisse, emtia, kripto paralar açısından Eylül ayındaki baz puan beklentisi, biliyorsunuz ki bu ay herhangi bir arttırım olmadı. Yani bu ay toplantı olmadı. Hem enflasyondaki olumlu veri gelirse eğer enflasyonu baskıladıklarına dahil, akabinde FED faiz arttırımı 0.50 beklentisi devam edecektir. Ancak dünkü konuşması ile birlikte 0.75 baz puan arttırımı tekrar gündeme gelmiş oldu. Bu da bizi nereye sürükleyebilir? En başta arkadaşlar Bitcoin'de 12.000 ila 16.000 dolarlara kadar sürükleyebilir arkadaşlar. Eğer enflasyon verisi de olumsuz gelirse bu tutarlar kaçınılmazdır kripto parada. Gelin bu süreçte hangi altcoin'leri nasıl takip edebiliriz ve Bitcoin'de hangi yönde işlemler açabiliriz? Bunları değineceğim. Kısa bir video hazırladım. Gelin videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki açıklama kısmında bir Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda ben ücretsiz olarak da işlem vermekteyim. Aynı zamanda paid grubumuz da var. Bu grupta da sürekli trade yapmaktayız arkadaşlar hep birlikte. Son vermiş olduğum işlemde 44 dolarlardan, ki bunu zaten daha önceden ben paylaşmıştım. Aynı şekilde alım bu, yani al seçeneğini arkadaşlar Binance'da aldıktan sonra da paylaştım aynı anda. Ve satış arkadaşlar 50 dolarlardan, yani dipten alıp cidden tepeden sattık. %11 %12 bir kar oranı mevcuttu. Bu tarz birçok işlem vermekteyim. Son olarak dün arkadaşlar 24 saat içinde %120'lik bir hareket yakalamış olduk. Yine aynı şekilde biliyorsunuz ki buradaki likiditelerin alınması için son pik atması lazımdı ve bu pikten sonra arkadaşlar biz bir short işlem girdik ve short işlem sonucu da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kar marjı yakaladık arkadaşlar. Siz de bu gruba katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki Telegram grubuna katılıp bilgi alabilir miyim herhangi bir yoruma yazmanız yeterlidir dostlar. Gerekli arkadaşlarım bilgi verebilir, bilginiz olsun Telegram grubu paid grubu hakkında arkadaşlar, trade grubu hakkında. Bir önceki videomuzda da yine aynı şekilde Dash ve Ergo arkadaşlar bu coinlere değinmiştim. Biliyorsunuz ki coinlerde de şu an neredeyse Ergo'da arkadaşlar %80 üzerinde bir kar marjı yakaladık. 2 dolardan bu yana üstüne basa basa aslında hatırlattığım bir coin son videoda dahil arkadaşlar. Yaklaşık 3-4 gündür biz bias'ımız short yönlü gittiğini ve iki senaryo gerçekleşeceğinden bahsetmiştim. Bu senaryoların arkadaşlar hemen göstermek gerekirse görmüş olduğunuz gibi senaryo 1 Ancak benim beklentimin düşüş yönlü olduğunu belirttiğim senaryo 2 gerçekleşmiş durumda ki aynı şekilde bakın zaten burada da short yönlü bir beklentimin olduğunu beyan etmiştim. Yine hedefimiz geldi dostlar ki kırılımdan sonra da zaten tekrar bir short işlem açabiliriz aslında. Peki büyük fotoğrafta 19.500 dolar bölgesi neden önemli? Buna değineceğim dostlar. Görmüş olduğunuz gibi ATH seviyesi daha önceki 2017 ATH'ındaki burası tepe olarak yani direnç olarak karşılaşmıştık. Ancak buradan sonraki bölgede burası tek celse kırılmadığı için artık önemli bir bölge, yani 19.500 dolar bölgesi bizim kilit noktamız aslında. Bu bölge kırıldıktan sonra çok ama çok daha dikkatli olmakta fayda var. Peki buna nasıl bir işlem açabiliriz, takip edebiliriz arkadaşlar? Hemen aynı şekilde Bitcoin'in kısa grafiğini getireyim arkadaşlar. Bir önceki büyük logaritmik grafikti. Burada dostlar 19.506, aslında bizim burada bir de bandımız var. Burası da 19.200 ila 18.600 dolar bandı. Burası tek bir destek direnç bölgesi değil. Bilginiz olsun, geniş bir band. Ancak biz burada yakın stop loss'lu şu şekilde long işlemler kovalayabiliriz dostlar. Hemen göstereyim. Alış pozisyonumuzu alalım. Yine aynı şekilde şunu da çekelim arkadaşlar. Stop loss bölgeniz mesela 19.180 dolarlar kadar olup burada arkadaşlar ufak da olsa veya LTF'de yani low time frame'de arkadaşlar kısa vadede bu işlemleri kovalayabilirsiniz arkadaşlar. Scalp işlemler için özellikle bu range'i takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kırılım onayı gelirse eğer altında burada giriş alır ve makul bir fiyatta mesela %3, %5 kendi risk getiri analizinize göre burada yukarı yönlü long işlemler takip edebilirsiniz dostlar. Ben bir tık daha risk almak istiyorum, spot işlemler için takip etmek istiyorum diyenler varsa aslında Dash gereğinden fazla düştüğünü bir önceki videoda da konuşmuştum ve akabinde %12'lik bir kar marjı aldık. Tekrar aslında kademeli toplanabilecek coinlerden biri arkadaşlar Dash. Stop loss seviyesi bunlarda biliyorsunuz ki kademeli topladığımız için ideal bir stop loss seviyesi koyamıyoruz. Ancak şu şekilde bir senaryo gerçekleştirin. Birinci alımınız 43 dolar veya güncel tutardan aldınız. %10 buradan alıyorsanız %20 buradan, %35 buradan, yani aşağı doğru daha fazla alım yaparak ortalamanız burada değil de buraya kadar çekmiş olursunuz. Altında mesela hangi bölge burası? 39.4 dolar, 38.5. Arkadaşlar 37.9 sizin son stop loss bölgeniz olabilir. Bu bölge ideal bir stop loss seviyesi. Neden? Fiyat zaten burada arkadaşlar toplama evresi görmüş daha önce. Yukarı yönlü hareketini buradan almış. Yani bu bölgenin altında eğer yükseliş yönlü devam edecekse işinin olmaması lazım. Doğru mu? Doğru.
Son range'imiz yani son tepeyi yaptıran low neresi şu an kaybedilmiş durumda. Burası da 48 dolar ile 47 dolar bandı. Bu bölge kırılımı sonrasında tekrar takip edilebilir. Aynı şekilde buradan alım yaptınız veya takibe girdiniz. Yukarı yönlü bir kırılımda retest'te bakın bu onayı aldıktan sonra özellikle kapanış altına, yani 4 saatlik herhangi bir kapanış gördüğünüzde bu bölgeden stop olmak kaydıyla takip edebilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Dash yine takip edebileceğiniz alternatif coinlerden biri. Ergo KuCoin borsasından takip ediyorum. Henüz Binance'da listelenmiş değil. Biliyorsunuz ki 4-5 aydır daha önce beklemiştik düşüşünü ve 1.80'den 2 dolar 10 centten son ekleme yaparak ortalamamız 2 dolar 1.95 civarından takipteyiz arkadaşlar. Ethereum merge sonrası özellikle son videoda da bahsetmiştim. Bu coin'i de güncel şekilde nasıl takip edebilirsiniz? Ben daha önceki videoları izlemedim diyen arkadaşlar varsa eğer, sarı bölge altı yine aynı zamanda stop loss olarak, yani şu bölge aslında daha makul arkadaşlar. Ben sarı bölgeyi çizdim ancak burası net bir bölge destek veya direnç değil. Burası aslında genişliğine bir bant arkadaşlar. 2.83'e kadar ideal stop loss bölgesi 2.78. KuCoin için indirimli referans linkim açıklama kısmında mevcut. Bilginiz olsun dostlar. Bu bölge altı herhangi bir kapanışta stop olmak kaydıyla takip edebilirsiniz. Ben daha da garanti almak istiyorum. Ben buralardan kademe ekleyip, yani bu iki segmenti kademe 1 kademe 2 olarak nitelendirip altına stop loss atabilirsiniz arkadaşlar. EMA 200 ortalaması altına. Bu daha da garanti olur aslında. Dediğim gibi 4 saatlik bir kapanış gördüğünüzde stop olmak daha doğru olur. Çünkü iğneler gel gitler, yani doldur boşalt yapılabilir dostlar. Burada bilginiz olsun. Ergo'yu aslında orta vade için, yani birkaç ay takip etmek için, 3-4 ay sonrası için arkadaşlar takip etmek daha sağlıklı olur. Peki Bitcoin'de short yönlü hareketleri kovaladık. Ancak öngörün ne? Eylül'deki açıklamaların çok kritik olacağını ben zaten düzenli olarak Telegram grubunda bunları sizlere bahsediyorum arkadaşlar. Güncel haberler olsun, güncel ses kayıtları olsun, öngörülerimi aynı şekilde bunları ses kayıtlarında düzenli olarak bahsetmekteyim. Genelde her gün, en kötü 2 günde bir bunları bilgisini vermekteyim dostlar. Ancak Eylül'deki açıklamadan sonra özellikle Ekim, Kasım, Aralık ayında ben bir ara yükseliş bekliyorum. Bu kendi görüşüm, kendi fikrim. Ben buna göre bir hazırlık yapıyorum. Şu an herhangi bir coin alımım yok. Spot olarak nakitteyim. Ancak ana bakiyemde zaten %95 coin'deyim arkadaşlar. Elimdeki miktar ise şu an nakit oranı ile birlikte %15, yani toplam bakiyemin %15'i nakitte, %85'i coin'de. Bu %10'luk bakiye biliyorsunuz ki trade için ayırdığım bir bakiyeydi. Onunla devam ediyorum ve aldığım karları arkadaşlar belli bir kardan sonra ana hesabıma aktarıyorum. Bu trade bakiyesinde ben bu işlemleri açıyorum. Scalp işlemler, al satlar, bu Dash'ta mesela takip ettiğimiz %12'lik karlar arkadaşlar. Özellikle al sat bakiyem arkadaşlar kısaca. Peki öngörümle Ekim, Kasım, Aralık gibi bir ara yükseliş, tabi Eylül ayında ani veya fevri bir açıklama olmaz ise arkadaşlar, beklenenlerin çok üstünde bir veri gelmezse Ekim, Kasım, Aralık gibi ufak da olsa bir ara yükseliş, yani Ocak da olabilir arkadaşlar bu başlangıç, hani süreç olarak yani. Bu band 2-3 aylık bir ara yükseliş dönemi bekliyorum. Kasım, Aralık, Ocak da olabilir. Eylül, Ekim, yani Kasım'da aslında Eylül tam kritik ay. Ekim, Kasım, Aralık daha rahatlatıcı olacaktır. Aslında piyasanın bu geri çekilmesi de bu ayların yükseliş için aslında daha sağlıklı gözükmekte arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki önce tam bir mal toplama evresi olması lazım ki nereden baksanız 8-9 aydır arkadaşlar düşüş yönlü gitmekteyiz. Yeterince bence mal toplandığını düşünüyorum. En kötü ara yükseliş için bile, yani ana bakiyelerinin boğalar, özellikle balinalar arkadaşlar %20 %40 civarında ben Bitcoin veya altcoin topladıklarını düşünüyorum kendi adıma. Bu bakiyelerden sonra özellikle bir ara yükselişte tekrar bir doldur boşalt yapmak isteyeceklerdir biliyorsunuz bu aya kadar. Birçok kez olabilir. Peki bir diğer coin'imiz ne? Kadena. Kadena'nın üstünde defalarca vurduk arkadaşlar. Defalarca takip ettik. Biliyorsunuz ki ben bunu trade grubunda verdim arkadaşlar. 1.58'den stop loss olduk. 1.60'dan takip ettik. Nereden baksanız %1 %2 stop loss'tu. Ancak aslında bizim bu stop loss'umuz bu düşüşten sonra güzel bir hareket oldu. Neden? Burası arkadaşlar bu bölge artık sat olarak çalışmakta. Aynı zamanda da düşen trendi kıramadık kısa vadede. Peki bir önceki destek seviyemiz neydi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yükselen bir trend iğnemiz vardı. Ancak range olarak da, yani band olarak da 1.48 ila 1.34 bandı arkadaşlar. Burası bizim geniş bir bölgemiz ve al olarak çalışmakta hala. Biz bu bölgeden nerelerden toplayabiliriz? Tamam, buradan stop loss olduk %1, %2 ile. Aynı şekilde burası da artık alıcılı bölge değil, boşaltılmış ve teyit kısmında şu an için. Tekrar satıcılı bölge onayını aldıktan sonra 1.51 ve 6 burada 4 kademe şeklinde arkadaşlar takip edebilir ve 1.29 1.28'lere ideal stop loss atılabilir. Ben hodl yapmak istiyorum. Ben orta vade takip etmek istiyorum. Kadena projesi gereği Kadena ekosistemine Solana ve Avax'a göre fark olduğu için ben bunu uzun vade takip etmek istiyorum diyen arkadaşlar için aslında alım seviyeleri 90 sente kadar olabilir dostlar. Bilginiz olsun. Hani ben tam bakiye bu bölgelerden toplayın, sonra bu bölgeye geldiğinde arkadaşlar alacak bakiye bulamamanızı istemiyorum. Bu yüzden alım seviyeniz özellikle Kadena için veya X1 coin'e ayırdığınız alım seviyesi maksimum %60 tutarında olması lazım. Bu da ne demek? Yani 10.000 liranız varsa 6.000 lira bu bölgeden toplayıp arkadaşlar 4000 liranızı da bu bölge için ayırmalısınız ki aynı şekilde bu bölgeden aslında 3000 liralık toplayıp 1 dolar ve altı, hani görmez dediğiniz nokta için bile aslında en kötü %10'luk bir bakiye ayırmalısınız ki o bölgeye geldiğinde cidden ortalamanızı çok ciddi miktarda bile etkileyebilecek %10 nakitinizi devreye soktuğunuzda cidden ortalamanız çok ama çok dibe çekmiş olacaksınız. Yine aynı şekilde kademe mantığıyla geçiyoruz. Biliyorsunuz kademeden çok kısa süreçte %63'lük bir kar aldık.
Bunu da kapatalım aslında. Burada arkadaşlar birçok kez iğne attı. 1.40'lardan 1.35'lerden defalarca uyarmıştım. Takibi almıştım. 2.35 2.40'a gittiğinde Telegram grubunda veya Twitter'da veya YouTube'da soruyordunuz. Hani fırsat kaçtı, tekrar nerelerden alınabilir? Aslında kademeli toplama evresi yani orta ve uzun vade için iyi bir seçenek arkadaşlar. Şu an bu bölgeler adına konuşmak gerekirse. Tamam, Bitcoin'de bir dip daha beklentim var. Ben açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Son bir aydır 16.000 hedefim var dostlar. Ve buna göre aslında bu ara yükselişten sonra 15-20 gün önceki bu bahsettiğim yükseliş bu. Bu yükselişten sonra özellikle bunu beklediğimi, ufak da olsa arkadaşlar geri çekilmelerin olacağını söylemiştim. Yine aynı şekilde bu bölge yükselişi sonrası biz elimizdeki adetleri, Bitcoin'leri, Ethereum'ları, hangi coin varsa arkadaşlar parite değiştirerek veya alsat yaparak çoğaltmış durumdayız. Ancak Bitcoin'deki bu beklentim hala geçerlidir. Bilginiz olsun. Gelmeyebilir, kesinlik ifade etmez. Ancak ben buna göre bir nakit ayırdım. Kendi risk getiri analizimi de buna göre yaptım. Yani 16.000 veya 12.000 dolar şu an hayal gibi geliyor. Ancak sadece iki mumuna bakar arkadaşlar. Unutmayın, 40.000 dolardayken 30.000 dolardayken de Bitcoin için 20.000 dolar olacak diyenler için hayal gibi geliyordu. Bias'ım aslında arkadaşlar short yönlü biraz da. Çünkü Eylül ayı cidden kritik bir ay olacak. Özellikle biliyorsunuz ki bu açıklamalardan sonra aslında takip etmek piyasayı daha da önemli olacak arkadaşlar. Bu sürece kadar çoğunluk izlemekteyim, bilginiz olsun. Spot alımlarımı devam ettiriyorum. Hani belli tutarlardan, belli kademelerden, bunları da Telegram grubunda zaten ücretsiz olarak paylaşmaktayım. Bilginiz olsun. Benle zaten işlem açıyorsanız Telegram grubunda benimle bir takip ediyorsanız şu an nakittesinizdir ve şu an bile son bir ayda ana paranızı 3'e 4'e katlamış olmalısınız dostlar. Çünkü benim ana param 3'e 4'e katlanmış durumda. Sadece parite değiştirme olayında bile bu seride biliyorsunuz ki 2x'lik bir kazanç sağlamıştık çok kısa dönemde. Sadece %50 parite değiştirmeden, aynı zamanda da parite değiştirerek elimizdeki coin'de çoğalttığımız için 2x'lik bir kazanç sağlamıştık bu dönemde. Ve bu dönem üzerinden 2 ay diyor ama yaklaşık 1 ay 1 hafta falan oldu arkadaşlar. 1 ay 1 hafta içinde arkadaşlar biz ana paramızı 3,5 katına katladık arkadaşlar. Çok kısa bir süreçte ki ayı dönemindeyiz. Biz bu aya aslında 1-0 önde başladık bile. Yine bu tarz işlemleri de takip etmek istiyorsanız da Telegram grubuna katılmayı unutmayın dostlar. Bu arada unutmadan da şunu söyleyeyim dostlar. Herhangi incelememi istediğiniz bir coin varsa bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Merak etmeyin, bir önceki yorumlarda da bir önceki videoların yorumlarında da yazdığınız coinlerin hepsini biriktirmekteyim. Aslında tek bir video veya iki videoda hepsini çıkartacağım dostlar. Hem teknik analiz olsun hem kısa kısa coinler hakkında bilgiler olsun. Bunları bir video haline getireceğim. Sadece şu an az arkadaşlar. Yaklaşık 12-13 tane coin olduğu için bunlar az. 20-25 coin olduktan sonra bunları bir video haline getireceğim dostlar. Bilginiz olsun. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.